Efeler Kent Konseyi Kadın Meclisi, kadına ve çocuğa şiddete hayır konulu imza kampanyası düzenledi. Kadına ve çocuklara yönelik şiddete dikkat çekmek amacıyla bir takım etkinlikler düzenleyen Efeler Kent Konseyi Kadın Meclisi üyeleri ve Aydın'daki kadın sivil toplum örgütleri Uğur Mumcu Parkı'nda imza kampanyası düzenlediler. Uğur Mumcu Parkı kadına şiddete hayırın sembolü olan turuncu renge büründü. Efeler Kent Konseyi Kadın Meclisi üyesi Güneş Erkoyun, on altı Aralık tarihine kadar devam edecek imza kampanyasında toplanan imzaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderileceğini, kadına ve çocuğa yönelik şiddetin önlenmesi için çıkarılacak yasaların takipçisi olacaklarını ifade etti.
Evet, e, hepinize merhaba diyorum. Günümüzde şiddet çok önemli. E, özellikle yirmi beş Kasım on altı Aralık arası arasında uluslararası e, şiddeti önleme ile ilgili bir etkinlikler düzenledi. Efeler Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi de çeşitli sivil toplum örgütleriyle birlikte işbirliği yaptı. E, bunlar içerisinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Dernekleri, e, Türk Kadınlar Birliği, e, Efeler Kent Konseyi, e, Efeler e, Derneği, Kadın Efeler Derneği olmak üzere çeşitli e, dernekler var aramızda.
Şiddet. Yani bu da ortak amaç e, kadına ve çocuğa yönelik şiddeti önlemek, değil mi efendim?
Önlemek ve farkındalık yaratmak. Örneğin bu Uğur Mumcu Parkı'nı Türk Kadınlar Birliği'nin üyelerinin birer birer e, ilmek ilmek dokuyarak örüp e, süsledikleri bir park. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Tüm katkı veren e, sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyorum. Çeşitli etkinliklerimiz devam edecek program çerçevesinde. E,
Peki toplanan imzaları ne yapacaksınız efendim? Nasıl olacak?
E, bu toplanan imzalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilecek ve çünkü e, yasayı çıkaran milletvekillerimiz olduğu için onların bu konuda duyarlılıkları olmasında arkamızda bir güç olduğunu, şu ana kadar yaklaşık beş bine yakın imza toplandı.
Olduğu için. Peki siz aynı zamanda bu imzaların takipçisi olacaksınız, değil mi?
Tabii ki takipçisi olacağız çünkü yasalar çıkıncaya kadar e, bu imzaların takipçisi olacağız.